Basit bir sahneyi devasa bir trajediye nasıl dönüştürürsünüz?
Signatum ut magnitudinis gloriae tuae rudimenta
Zamanı ve mekanı iç içe bükerek. The Godfather'ın bu sahnesi kurgunun gücüne dair bir ders gibi. Coppola, kitapta farklı zamanlarda geçen iki zıt eylemi kurgu masasında üst üste bindirir. Kutsal olanla vahşi olan öyle iç içe geçer ki cinayetler dini bir ayine dönüşür.
Michael, do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth?
I do.
Do you renounce Satan?
I do renounce them.
Bu ahlakın ölümüdür. İzlediğimiz şey bir bebeğin vaftisi değil. İyi bir adamın bir canavara dönüşmesi ve manevi ölümüdür.